Selam gençler. Bugün benden uzun süredir istediğiniz bir şey yapacağım. Kafamın etini yediniz. Oyun videosu çek, oyun videosu çek, oyun videosu çek. Amcanla Minecraft çek. Ki benim amcam yok. Bunun farkında bile değiller. <laughs> Benim amcam yok. Benim dayım var ya. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Benim uzun zamandır kullandığım bir hesap vardı. Tarık adlı bir arkadaşım var. Onun da böyle İngilizce bir kanalı var. Ona vermiştim hesabı. O da gitmiş değiştirmiş hesabını. Target Star yapmış hesabın ismini. Videonun sonunda o hesabın ismini değiştireceğim Tarık. Bunu izliyorsan Turgut Ekim yapacağım tekrardan, haberin olsun. Bütün karakterleri fullledim fakat Leon çıkaramadım abi. O Leon'a bir takıntım var. Arabam da Leon olduğu için olabilir. O Leon'u çıkartacağım. altı yüz elli tane kutu biriktirdim. Sadece ben biriktirmedim. Tarık da biraz biriktirmiş olabilir. Hakkını yemeyeyim çocuğun. <laughs> Hakkını yemek istemiyorum. Biraz hak yemiş gibi oldum çünkü. Birlikte oynadık, birlikte biriktirdik. Ama o biraz daha fazla oynamış olabilir. Bayağı bir hak yedim ben galiba az önce. Yani ben de oynadım ama o dört yüz tanesini falan Tarık biriktirdi. altı yüz elli tanesini sizinle birlikte açacağız. Tabi bu biraz uzun sürdüğü için kafamız yanabilir. O yüzden ona bir çare düşünmemiz lazım. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Yani o kadar hızlı açmayı deneyeceğim ama gene de olmayacak. O yüzden telefonla açmayı deneyeceğiz. Brawl Stars videolarının devamının gelmesini istiyorsanız ki ben istiyorum. Brawl Stars severim, oynuyorum. Like atmayı unutmayın. Şu aşağılarda bir yerde bir like tuşu var. Like tuşuna basın. Lütfen basın. altı yüz kırk iki tane kutum var abi. Aç bunları. Aç abi. altı yüz kırk iki tane kutuyu açmak birazcık zaman alacağı için kusura bakmayın, buraları hızlandırırım büyük ihtimalle. Leon çıkmazsa da yayınlamıyorum abi bunu. Yayınlamayacağım, taktım o Leon'a. Hadi kardeşim. İstemiyorum bunları. Alın sizin olsun. İstemiyorum ben, Leon istiyorum. Sadece Leon çıkarsa sevineceğim. Arada yıldız gücü falan çıkarsa sevinirim de. Aha çıktı vallahi. Vallahi billahi çıktı. Tamam hadi devam. Şu an hafiften benim beynim yanmaya başladı. Yanıyor yani. O hızlı. Aha bir tane daha geldi. Vallahi bir tane daha geldi. İyi iyi. İyi gene de ya idare eder. Bu benim için bir challenge gibi yani. altı yüz elli aha. altı yüz elli tane şeyden bir tane çıkarmaya çalışıyorum. Bir tane Leon ya. altı yüz elli taneden bir tane ya. İstemiyorum. Yıldız güçlerinizi de istemiyorum. Hiçbir şeyinizi istemiyorum. Bir tane Leon ya. Kaç tane kaldı? iki yüz yetmiş bir tane kalmış. Hadi. Vallahi beynim yandı ya. Siz tabi bunu hızlandırmış olarak görüyorsunuz ama benim elim acıdı. Gerçekten elim acıdı yani. on beş dakikadır tıklayıp tıklayıp duruyorum. Üf. Susacağım. Yapacak bir şey yok. Koymam buraları da. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Çıktı. Vallahi çıktı lan. Vallahi çıktı lan. Tarık dört yüz tane biriktirdi ya. Ben o dört yüzden mi çıktı acaba, benim biriktirdiklerimden mi çıktı? Şu an var ya yemin ederim. Çıktı, şükürler olsun ya Rabbim. Fullledim lan hesabı. Ben şunları açmaya devam edeyim, bitsin. Zaten beni şu anda ilgilendiren sadece Leon. Bitsin, geleceğim. Geleceğim, tekrar geleceğim. Şunun tatlılığına bakar mısınız ya? Şunun tatlılığına bakar mısınız? Hepsi vardı, bir tek bu yoktu bak.
Bak hepsi var. otuz dörtte otuz dört abi. Bir tek Leon'um yoktu. Takmıştım. Neyse ki o da oldu. Ben biraz oynadım bu arada. <laughs> Çok profesyonel bir oyuncu olduğum için düşük seviyeler denk gelmesin diye <laughs> dedim biraz oynayayım. Şimdi şunu kıralım abi. Yükümüz düşük olunca çok fena sinirli, sinir yapıyor bu oyun bende. Acayip sinirleniyorum. Adamlar beni patır patır öldürüyor. Başımıza bela gel. Sen gittin, sen de git. Hayırdır oğlum siz? Sizin karşınızda var ya Brawl Stars Pro'su var. Sen ne yapıyorsun lan? Gel buraya. Gel buraya. Şimdi neredesiniz? Neredesiniz? Şuraya şey gelecek. Burada bekleyelim. Buraların yak. Aa geldi. Vallahi geldi. Ama etrafta kimse yok ki. Ne işime yarayacak bu benim? Aa burada var. Gel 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 gel. Son kişi. Alırım ben onu. dokuz yükle onu alırım. Kaç benden abi. Enerji içeceğimi de aldım. Oo on bir yük oldu. on bir yük oldu, sen bittin. Neredesin? Sen hayırdır oğlum. Sen hayırdır. Sen hayırdır yani. Oğlum bak. Onu, şimdi onu patlatacağım, alacak. Başıma bela olacak ya. Başıma bela olacak ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel gel. Gel buradayım gel. Takip etsene. Gel gel. Şimdi kaç işte. <laughs> Şimdi kaç işte. Saklanamaz. Saklanamaz. Şurada ha. Saklanamaz. Saklanamaz. Jacky. Jacky. Gel çocuğum. Gel çocuğum. Bir tane daha var orada. Herkes Jacky ya. Yeni çıktı diye mi? Ne yapıyorsunuz ya? Vallahi billahi herkes Jacky ya. Öleceksin, sen de öleceksin. O beş yükle benden kurtulamaz. O beş yükle benden kurtulamaz. Buradayım. Orada bir sıkıntı var. Bak bu ikisi birbirini yesin, ben de onlara gideyim dalayım abi. İkisi birbirini yesin. İkiniz de gittiniz şu anda. İkiniz de George. Hı. Kaç kişi kaldı? üç kişi kalmışız. Bir tane Jacky. Bunlar alırım ben bunları. Bunlar da bir şey olmaz ya. Şu enerji içeceğini alayım da şuradan. Heh. Gel gel. Bak şurada da çıkacak. Gel gel. Abice daraldı. Nereye gittiniz ya? Nereye gittin kardeşim? Neredesin? Neredesin? Salak zehrin içinde mi dolaşıyor la bu? Kimlerle oynuyoruz ya? Ha geldi bak, geldi geldi. Kimlerle oynuyoruz ya? Kimlerle <laughs> oynuyoruz? Ben ki Brawl Stars Pro'su. Ben ki Brawl Stars'ın kurucularından. Ya kardeşim Allah'ını seversen bir bırak da şuradan kutumu rahat rahat alayım ya. Aha, aha orada bir sıkıntı çıkacak. Abi şunlardan çok korkuyorum ya. Şu sniperlar beni... Öf! Git uğraşma ya. Bir tane yüküm var. Allah. Kardeşim benle niye uğraşıyorsunuz? Lan git. Allah Allah. Taktı bana la. Vallahi psikopat ya. Şunu alayım da. Nerede o manyak? Burada değil. Ha burada. Bak ya. Taktı bana ya. Vallahi sinirleniyorum ha. Vallahi billahi Allah. Ben en iyisi bundan kaçayım abi. Yük toplaya toplaya bunu anca bak öyle alırım. Ha. Gel gel. Gel tamam gel. Gel tamam hadi gel. Gel. Bak o senin hakladı zaten. Sağ ol Jacky. Ha bu ikisi birbirini yedi, ben de onları yiyeceğim şimdi. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Hadi.
Hadi ya. Almam lazım onu. üç tane yükle yedi yüklü Jacky. Full canlı. Allah. Nasıl kaçıyor manyak. Nasıl kaçıyor bak. Hadi. Vallahi bu beni yer ha, ben size söyleyeyim. Öbür adam nerede? Gidin şunu uğraştır azıcık ya. Ha bak burada. Hadi birbirinizle uğraşın iki tane Jacky. Hadi kardeşim. Beni rahat bırakın, kendiniz ikiniz oynayın birbirinizle hadi. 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 Ha vallahi yerim ben bunu. Ben bunu ikisini de alırım. Değiştirelim, başka bir şeyle oynayalım. Crow'la mı oynasak? Spike'la mı oynasak? Neyle oynasak? Neyle oynayayım? Crow'la oynayalım. Hadi Crow'la oynayalım. Kaçma kaçma gel. Gel elbet bir gün karşılaşacağız gel. Gel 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 gel. Bu Jort. Takım olamayız, kusura bakmayınız. Takım olamayız. Tek başıma oynuyorum ben. Oyun amacı zaten tekli oynamak. Takım oynasam takımla oynardım yani. Gel gel. Gel gel. Şunu atlayıp alsam mı acaba? Şunu en son ben alayım abi. Atlayacağım birazdan buradan. Ha bir iki kişi kaldı zaten. Ha, şunu alayım abi ben. Şunu alayım ben. Hop atla. Nerede o? Ha burada. Vallahi dokuz yüklü ha. Şundan bir yük daha alayım kendime bak. Alırsam onu hallederim abi. Gel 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 gel. İşte bu. <laughs> Çok abarttım biliyorum. Bu kadar iyi oynamıyorum. Amacım kendimi böyle yoktan yere övüp gurur duymak kendimle. Yoktan yere ama. Şunlara iki üç tane ateş etsen de ben alsam. Biraz uzakta kaldım ama hallederim diye düşünüyorum. Gel. Aa o aldı lan. Bunu alabilir miyiz? Gel gel. Oha. Allah. İki arada bir derede kaldım. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Sinirlendim. Nazarınız değdi. Gel gel. Gel buradayım gel. Şunu alayım da şuradan. Bak geliyor. Ha, enerjiyi aldım mı kaçın benden abi. Enerjiyi aldım mı kaçın benden. Oha. Gel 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 gel. Vallahi öleceğim. Yok ölmedim. Gel yavrum. Kaçma gel. Kaçma çocuğum. Oha. Kaçma dedim de Allah. Şu enerji gelse. Şimdi kaç işte. Şimdi bence kaçman lazım. Bence şu an kaçmalısın. Ya ağzına sıçtığımının öldürecek ya. Allah Allah. Allah. Kardeşim. Vallahi bu ikisi beni yer ha, ben size söyleyeyim. Şimdi geleceğim senin yanına. Bekle bekle, geleceğim senin yanına. Şurada bir yerde. Aha. Abicim. Vallahi sıkıntı yaşıyorum ya. Her taraftan bana saldırıyorsunuz. Üç tane Jacky etrafımı sarmış. Manyak manyak beni kovalıyorlar. Git lan. Şimdi yedim seni. Sen de yedim. Aynı yerde sen de yiyeceğim şimdi. Aynı yerde sen de yedim abi. Allah. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Şunu da ismini bir değiştirelim abi. Tarık çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ama değiştirmem gerekiyor. Bakayım. İşte bu ya. İşte bu ya. Neyse gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız aşağıdan like tuşuna gömülebilirsiniz. Like tuşuna gömüle. Like tuşuna Ne kadar saçma şeyler bunlar ya. Like tuşuna gömülebiliyorsunuz. Like tuşuna gömçürün. Like tuşuna basmayı unutmayın. Kim çıkarmış like tuşuna gömçürün, like tuşuna gömün?
Sen söylüyordun hep.
Ben mi söyledim? <laughs> Neyse ben kaçıyorum. Benden sonra gelen videoları da izlemeyi unutmayın. Onlar da güzel videolardı. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.